Ben diyeyim ki biz izin veriyoruz. Belediye olarak zemin tari bedel ücretinizi yatırın, izin veriyoruz.
Ben
Gel.
Evet, hayır, onlar olduğu için.
Aynen. Doğalgaz eki gelsin, tamam. Gelsin, biz gitmiş olsaydım, ben de bu üst yapıya girmiş olsaydım, temizlik yapmış olmaya, olmayacak mıydı?
Ben iki yıldır mücadele ediyorum. İki yıldır mücadele.
Şimdi ben dedi ki bunun on beşinci haftasından sonra benden kazı iznini isteyemezsin. Ona rağmen
Hangi nerede bunun yeri? Evet, evet. Ormanı değil değil mi? Senin sattığın ev mi? Merhaba, merhaba, merhaba. Hukuki bazı şeyler var. Şimdi bu adamın evi. Sen sen dokunamıyorsun. Şimdi ben senin bu evin senin mümkünse gelip dokun. E bak şimdi. Ama vatandaş bence seni yakın. Niye benim yakın? Sen ikna edeceksin. Ben etmeyeceğim. Senin yeğenimdir. Tamam. Arkadaşlar nerede? Bugün Hasan Çelebi mahallemizde e, sokak sağlıklaştırma ve mimari restorasyon çalışmalarımızın e, incelemesinde bulunduk. Ekip arkadaşlarımızla birlikte her sokağımıza ne yaptıysak onun e, tek tek bilgilendirmesini aldık. Vatandaşlarımızla hemhal olduk. E, memnuniyetleri görünce bizler de mutlu olduk. Özellikle e, sokak sağlıklaştırmayla tarihin gün yüzüne çıkmasını sağlayan e, tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sokak sağlıklaştırma e, Hasan Çelebi mahallemize çok yakıştı. Özellikle e, bazalt taşlarımızdan yapılmış olan e, evlerimizin e, tekrardan eski haline e, dönüştürülmesi, e, tarihin gelecek nesillere aktarılması açısından e, bizi de çok memnun etti, mutlu etti. Aynı zamanda yedi tane evimizin restorasyon çalışmasını da birlikte inceledik. E, ben e, emeği geçen herkese, ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Memleketimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
fotoğraf çek.